2,5 milyon taşlı toprak var, sulanmayan. 2,5 milyon. Taşlar ayıklanmadıkça ekilmiyor. Çiftçinin en büyük sorunlarından birisi elektrik. Ödeyemiyor elektrik faturalarını. Benim Şanlıurfa'ya bir sözüm olsun. Şanlıurfalılar bir yere yazsınlar. Yerel yönetimler geldiğinde bize Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı verin. Elektriği bütün çiftçilere bedava vereceğiz. Bütün çiftçilere. Sadece bedava vermeyeceğiz. Aynı zamanda elektrikten de kazanacak. Az önce saydığım 2,5 milyonluk arazi, taşlı arazi, kullanılmayan arazi güneş tarlalarıyla donatacağız. Güneş tarlaları. Oradan elde edilen elektriği ve bu 2,5 milyonluk dönüm üzerindeki güneş tarlalarını çiftçilerle beraber yapacağız. Onlar da ortak olacaklar. Elektriği bedava olacak. Enterkonnekte sisteme verecekler. Ayrıca oradan kar elde edecekler. Düşünebiliyor musunuz? Ne imkanlarımız var? Bu imkanı hayata geçirmek için önce bu toprakları sevmek lazım. Önce ülkeyi sevmek lazım. Önce aklı, bilimi, uygarlığı öne koymak lazım. Böyle bir imkan var. Niye bu imkanı şimdiye kadar kullanmıyoruz? Şu soruyu bütün kardeşlerimin kendisine sormasını isterim. Kanal İstanbul mu çok önemli? Yoksa burada güneş tarlaları kurup, güneş enerjisini alıp, tarımı yerden yere alıp götürüp bütün Orta Doğu'nun en güzel merkezi haline getirmek mi çok daha güzeldir? Hangisi güzeldir? Milyonlarca kişinin iş bulduğu bir ortam mı güzeldir? Yoksa bütün parayı alıp bir kanala harcamak mı güzeldir?